Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Two Ball oynayacağız. GamerAliYoutube. Bu oyunu çoğunuz ilk defa görüyor olabilir. Şimdi one player diyorum ve başlıyorum. Böyle bir oyun. Hem oklarla hem de W, S, W, W diyorum. AD ile oynayabilirsiniz. Oyunu ilk defa oynamıyorum. Oynadığım çoğu oyun gibi. Ne oldu ya? Neyse. Az öncekinden daha çok ilerleyeceğim. İnanıyorum bu sefer. Buna. Şöyle. Ah. Gördünüz zaten ne yüksek skorumu. Yani bakmadıysanız görmediniz ama. Evet. Evet. Devam. Devam. Oy, az daha ölüyordum. Uzun bir video olursa zaten keseceğim.
1600. Şimdi arkadaşlar shop'a girerek buradan elmasla, benim şu anda 726 elmasım var. Bir şey alabilirsiniz. Mesela mıknatıs da bütün elması içine çeker. Çarpı 2, yani çarpı 2 elmas verir. Orada ekran niye böyle garip gözüküyor orasını ben de bilmiyorum. Ha yok, oyunu reklam oldu, reklam. Neyse. Ben bu kalkan çok iyi oluyor. Kalkan alayım. Ama kalkan da çok pahalı. Bence mıknatıs alayım. Bir daha. 2000 yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Var 2000 metre gitmiş olmamız için. Ah! Restart. Vallahi otur yerde bir çıksa. Şu anda param deli gibi artmış. Çok iyi yerde kullanmışım. Hadi 800 metre daha gidersek video bitiyor.
Kaç dakika olmuş ya acaba? Neyse, başka oyunlar da oynayalım. Şimdiki oyunumuz ise Boxing Random. Reklam çık. Bu oyunlar, bu tür oyunda çok reklam çıkıyor. Neyse, böyle Boxing Random diye bir oyun. Oo, ko. Oy. Mavili benim. Oo. Vurdu sever. Bot. Hadi bir kere daha. Oo. Ya, kutu bölümünü severim. 4-4. Hayır, vurma. Oo, kazandım. Yendim. Şimdiki oyunumuz ise böyle bir oyun. Seviyelere bakalım. Tıkla ve çiz. Bence yakalayamadılar. Gerçekten yakalayamadı. Sonraki seviye.
Arkadaşlar çıkan reklamlara sansürlerim. Az önce bir tane çıktı, sansürlendi. Sanki arılar dibiliş dibiliş diye ses çıkarıyor gibi geldi. Ya gözleri kalpli oluyor bunun. Ya yine mi oluyor ya? Bütün arılar düştü. Bunlar bulutmuş. Bu sefer ikisini de kurtaracağız. Bir tane düştü. Bir tane daha. Zaten sürede bitti. Ucu ucuna tam doldurmuşuz. E nasıl 100 ya? Yeter artık reklamlar yeter. Yine çarpı 1 aldık. Çarpı 2. Güzel. 15. bölümde bırakıyorum. Şöyle.
Şimdi çok mantıklı bir şey yaptım. Ya, o kadar mantıklı ki çarpı 3'te kalmış bir de. Çok iyi. Beni görüyor musunuz bu arada? Reklamlar yeter artık. Bana çarpı 1'deyiz. Ama yine de önemli olan mutlu olması. Bölüm kaçtayız? Bölüm 15'te bırakacağız çünkü. Bu bıçaklar ne ya? <laughs> Çok iyi. Anlamadım. O zaman burada bırakıyorum. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.